Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber galiba futbolla ilgili olan bir korku oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım gelin. Oyunda az kişi oynuyor. İnşallah güzel oyundur. Yani altmış bir kişi az. <laughs> Hmm. Davet etmeyeceğim be, daha geldiğim saniyede davet et diyor. Kimse yok. Abi cidden kimse yok. Cidden. Neyse tek oyuncu yapalım bari, oyun belki güzel. Yani oyunun ilk videosunu falan çekiyorum ben şu anda. Ünlenirse yani benim videom da ünlenecek. İyi bari. The Football Experience Game. Aslında hikayeli oyunları severim de çok iyileri olmuyor. Mesela baksana. Yine. Aa, ücretsiz diyor. Alırım acı. Bak. Arkadaş sessiz kal. Niye sessiz kalayım oğlum? Gece gece geldiğimiz için olabilir. Belki. Are you ready? Play some football night? Aga ben her türlü futbol oynarım. Sadece e, canavarlar bizi kovalamasın yeter. Vallahi tam bir benim gibi bir oyun ha. Her türlü yerde oynarım bunu. Biz de çok yavaş sanki ya. <laughs> Can you opening the block? Ha, satın al yok. Ne diyor? Can you try opening? Lan ben geçtim. <laughs> Oyunda bazı hatalar olabilir. Kapıyı açmadan geçebiliyoruz. Güzel bir hata. Açtım lan kapıyı. Sıkıca kilitli gibi görünüyor. Ama ben geçtim. Bak, bak, bak. Allah. Ha lan. İyi bari geri gelebildim. Hadi oğlum be, yürü artık yürü. Tamam anladık, beni takip et falan diyorsun. Baba bak baba. Ya şu yürüyüşe bakar mısınız ya? Bu nasıl bir yürüyüş Allah aşkına? Gel yere. Eh, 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 eh. Ben buradan ben kolay atlarım. Bak ben atlayabiliyorum bak. Oyunda minik hata olduğunun göstergesi bu. Dur içeri gireyim, ondan sonra kırarız bak. Kırdım. Gel buraya bak.
Şimdi hareket edelim. Tamam. Hadi oğlum gider misin? Bob'u takip et. Tamam. Lan burada maç mı yapacağız? Gel lan. Tek tek lan gel. Gel tek tek. Lan oğlum sus, gel tek tek. Gel oğlum tek tek yapalım. Senin ne güzel sağ. Ben hayatımda doğru düzgün halı saha bile oynayamadım. Gel sağ bulmuşsun ne güzel, gel buraya. Ya. Ya Rabbim ya. Adam gidiyor çöpleri topluyor ya. Kendisi yapmıyor tabii. Kalkacak çünkü. Bir de tek oynuyorum ya. Her şeyi ben yapmak zorundayım. Kimse yapmıyor. Yuh. Çok var. Bot. Kalkazan olmaz. Işık sen de yap. Manyak. Hadi be oğlum bir tane çekete atacağım. Yaptığın şeylere bak ya. Heh, sonunda bitti. Gel tamam teke tek. Hadi sus teke tek. Oradan topu vuruyor. Oğlum daha ona yapmış. Bir de futbol oynuyor. Sözde. Baksana. Bak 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 bak. Top daha gitmiyor. İnşallah tek tek atmıyoruz. Yoksa hiç uğraşamam. İyi bari tek tek atmıyoruz. Gel lan buraya. Artık tek tek atabilir miyiz? Gene ne istiyor Allah aşkına? Gene ne istiyor? Hadi onları düzeltsin. Kim düzeltecek? Tabii ki de ben. Allah Allah. Bir de git çizgileri yap diyor. Oğlum çizgileri ben niye yapıyorum? Sana sahibi falan varsa gitsin yapsın. Belediye yapsın. Ben ne uğraşıyorum sanki? Bu da her şeyi bana yaptırıyor. Gitsin belediye yapıyor. Saniyede yapar onlar zaten. Hmm.
Heh, sonunda. Sonunda oyun oynayabiliriz. Türkçe değişik çevirmişler ama olsun. Play with Bob. Yeah. Bob. Bob oğlum hadi vur. Lan. Lan. Lan elle oynanmıyor futbol hey. Oğlum manyak bu ya. Vallahi manyak. Çok manyak. Sen yapıyorsun lan ya. Tamam sen yapıyorsun. Yedi mi lan Bob? Bob yemedi. Bob yemedi. He. Kesin eve gel bize. Evden kaçmış. Çok pis yalan söylüyor hem de. <laughs> Düşünsene babası falan geliyormuş. Gidip çocuğu dövüyormuş. Ondan sonra son diye veriyorlarmış bunu. Önemli değilmiş bir de. Sen kaç yaşındasın ki kaçıyorsun oğlum bu evden? Bir de okuldayım diyor. Şaka Carlos. Allah. Oğlum sen dalga çeksene. Ben güzel şut çekerim normalde. Sen iyi kalecisin galiba. Ye şunu. Allah. Kesin bunlar kapanıyor. Oğlum çok karanlık oluyormuş lan. Saat kaçta geldik lan biz buraya? Korkuyor. Go outside and check. I am a bitch. Sen hep zaten biz ya da kalkacaksın. Hiçbir şey görünmüyor vallahi. İyi ki çitlerin üstünden atlayabiliyorum. Yok hiç uğraşamam. Kapıyı bul falan filan diye. Sen niye kapanıyorsun? Güç. Güçsüz. Tamam bitti hadi geliyor. İsterse dünyanın en korkunç adamı gelsin ama yine de futbol oynayacağım ben. Futbol oynamaya geldim oğlum ben. Başlarım canavarınıza. Ya hak. Keşke böyle fırlat düğmesi yerine ayakla vurabilseydik ya. Daha güzel olurdu da ayarlayamamışlar işte. Gene ne oldu?
Bir bak. Yeni top bulun diyor. Al burada var. Al bunu bulalım. Bak altı top diyor. Lan. Ne diyor? Let's try bowling. Follow me. Tamam oğlum, ben top toplayacağım. Altıda bir falan yazdım zaten. Bob ne yaparsa yapsın ben takip etmeyeceğim onu. Manyak o. Şaka yaptım lan, zaten buraya geliyorum. Gel buraya bak. Oğlum. Roket fırlatıcısı ne arıyor burada? iki yüz Robux'a satıyorlar bir de. Bana burada top. Gel lan. Eh, ehliyet var mı? Lan gel. Araba sürek. Ne diyor? Bob, I am coming for you. Oğlum baban seni dövecek bu arada. Kesin yandılar. Oğlum hadi not bu ne diye soracağına git oku. Ne yazıyor? Yo sen Bob. You Bob. Lan ne yazıyor? Işık anahtarı nereden bulayım? Allah aşkına saçma sapan görevler vermeyin. Tam arkasında anahtar var. Bizi açtırıyor. Bir şeyi de kendisi yapsa vallahi öldüreceğim bunları ya. Tabii güzel oğlum. Işığı bile ben açtım. Hiçbir şey yapmadım ha. Oğlum iki tane falan al. Bu da patlarsa sonra nanay oluruz ey. Ey Allah'ım ya. Neyse ben gidip altın futbol topu falan toplayacağım. Zaten, zaten yüz yılda geliyor. The Freeze Dead. Lan kesin babayla ilgili bir şey var. Freeze Dead Mat diyor. Duygularım darmadağın. Ah be, gerekirse. Hadi bakalım. Son altıncı kaldı. Gel lan buraya bak. Yok mu? Lan Bob kesin sahaya gidiyor. Nereye gitti? Oho daha yeni gelmiş. Ya.
Biraz bayağı algılama sorunu var. Nasıl diyeyim, baksana top geliyor. Bop. Yeter oğlum. Hadi telefona bak. Nokia telefonu. Oğlum Nokia mı kullanıyorsun hala? iki bin yirmi dörtteyiz hey. Her neyse oynayalım. Sonra babam gelsin beni dövsün. Değil mi? Lan ben yarım saat geç kaldım diye bana bağırıyorlar. Sen bir şey olmaz diyorsun. Adam iki kere arıyor seni. Bak üçüncüyü de üçüncüyü arayacak şimdi birazdan. Sonra bir daha bir şey demeyecek bu. Ben oyunu falan oynuyorum ya da okuldayım diyecek. Ondan sonra adam gelecek dövecek bunu. Kesin son bu. Allahu Ekber. Oo, adamı tek başına bıraktı. Güzel oyunmuş lan aslında. Sadece tek sorun biraz kısaydı. İnşallah part ikiyi kolay getirirler. Yani pardon kolay değil, hızlı. <laughs> Az önce girdiğimde bir tanecik kişi yoktu. Şimdi girdiğimde yüzlerce kişi var. Oyun biraz galiba ünlü. Yani bir map'te bu kadar kişi varsa. Neyse oyunu bitirdik. Oyun güzelmiş. Devamı gelince belki oynarız. Tabii like'lara ve izlenmelere bağlı. Hadi bakalım görüşürüz.